Sevgili arkadaşlar. Her zaman sizinle beraber Airiz Ped'in demosunu yaptık. Ee, şimdi ben size Airiz Ped'in içerisinde çıkan testerların demosunu yapmak istiyorum. Şimdi suyu çekiyoruz ve içerisinde bulunan nişastanın ne kadar zararlı olduğunu gösterecek bir demo yapacağım size. Yani kısırlığa neden olan bu domuz jelatininin suya girdiği anda dahi ne kadar bakteri ürettiğini gözlerinizle sizler de şimdi göreceksiniz. Size şimdi ayrıntılı bir şekilde işte naylon olduğunu vesaire ya da boyadan olduğunu diye anlatmayacağım. Sadece içerisinde bulunan nişasta ve sıkıştırmak için kullanılan domuz jelatinin ne kadar zararlı olduğunu ve bakteri ürettiğini göstereceğim. Şimdi testleri açıyorum. İçerisinde e, nişasta ve dediğim gibi e, bunu sıkıştırmak için domuz jelatini kullanıldı. Ne diyoruz biz? Şunun içerisinde bulunan tester'ı nereye koyduk?
Elindeki ne?
Yok, bunu değil. Neyse, bunu açalım. İçindedir büyük ihtimal, çıkmadı. Şöyle göstereyim. Şu sarı alana koyduğumuzda ne yapıyorduk? Yeşil çıktıkça bakterinin arttığını söylüyorduk. Şimdi ben pamukla şu alandan bir miktar e, dokundurarak sarı alana süreceğim. Ve sarı alana geldiğinde nasıl yeşerdiğini görmenizi istiyorum. Görünüyor mu? Yeşilliği. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bakteri üretmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.